Nerede acaba? Şurada. Ne zamandan beri sürüyor bu ağrınız efendim?
İlk olarak hastaneye gittiğimde para verdiğimde başladı. İnce ince girdi içime.
Anlıyorum, anlıyorum.
Sonra benzin zamlandı, grevler yasaklandı. Acım dayanılmaz hale geldi.
Evet. Evet, çok iyi anlıyorum. E, sizde bir e, hazmetme problemi seziyorum.
Tam da o, tam da o.
Evet, bir sindirim problemi. Ne yediniz efendim son günlerde? Ne yediniz? Ee, ne yediniz?
Bir, bir düşüneyim ben. Ha, biz zam yedik. Grev yasağı yedik. Ondan sonra sağlıkta para verdirdiler.
Evet.
Onu da yedik.
Evet, anlıyorum efendim. Anlıyorum. Ee, sizin bu sindirim sisteminizle ilgili rahatsızlığınız için bir muayene etmem gerekiyor sizi. Ee, şöyle, şöyle kolunuzu yumruk yapalım. Kaldıralım efendim.
Nasıl böyle yani? E gibi biraz.
Bir de solu dönelim efendim. Böyle. Yumruk yapıyoruz. Kaldırıyoruz. Evet. Bu e, egzersizi sık sık yapmanız gerekiyor efendim. Ben size reçetenizi yazdım, okuyayım. E, sindirim sisteminizi kabul etmediği neoliberal politikaları ve sağlığın piyasalaştırılması uygulamalarını e, sizlere yedirip yutturanlara karşı bol bol istirahat etmiyorsunuz. İstirahat etmiyorsunuz. Bol bol direniş, bol bol mücadele ediyorsunuz efendim. Buyurun reçeteniz. E, egzersizimizi de yapıyoruz. Egzersizimiz.
Şöyle.
Evet, kaldırıyoruz yukarı. Evet, böğrünüzdeki sindirim sisteminizdeki ağrı geçiyor.